Ya Galatasaray'a geldiğim için tabii ki de çok mutluyum. Bura çok büyük bir camia. Buraya gelmek için çok çalıştım. Aldığım her sürede de bu takımın bir parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. Aldığım her süreyi en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi bunun için çalışıyorum. İnşallah daha fazla süre bulacağım. Bunun için daha fazla çalışacağım. Ya savunma oyuncularından başlarsam burada Apo abi, Davinson, Cuesta, Nelson, Metehan abi hepsinin farklı özellikleri var. Hepsinden bir şeyler öğrenirsem benim için çok büyük bir şey. Sağ olsunlar, hepsi bana çok destek oluyorlar. Her yanlışımda, her doğrumda bana destek çıkıyorlar, öğretiyorlar. Onun için çok mutluyum onlarla çalıştığım için. Umarım hepsiyle de oynamak nasip olur bana. Ya bana dediklerinde zaten oynadığım oyuncular benim dediğim gibi oyun konsollarında oynadığım oyunculardı. Geldiğimde tereddütlerim de bu vardı. Hepsi çok büyük oyuncular. Ego olarak belki beni şey yaparlar diye korkmuştum ama buraya girdiğimden beri çok güzel bir aile ortamı vardı. Burada dediğiniz gibi işte forvetlerden Icardi, Osimhen, Morata gibi oyuncular bana çok destek oldular. Hala da olmaya da devam ediyorlar. Benimle ilgileniyorlar. Bu benim için çok büyük gurur. Onlardan ne öğrenebilirsem, ne kapabilirsem benim için de ayrı bir artı.